Merhaba arkadaşlar. Eğer bu videoya 20 like gelirse Brawl Stars başlayacağım. Ve eğer 90 like gelirse ya da biraz daha abartmayayım, 50 like gelirse, yok 50 like de gelmez. Bir 30 like gelirse şarkı yapacağım. Bu yüzden like atmanızı istiyorum. Abone olursanız o zaman Ali ile video çekeceğiz. Ali'yi tanımazsınız. O da benim arkadaşım, bir YouTuber. Onunla video çekeceğiz. O yüzden onu çekeceğiz. Video <laughs> çekeceğiz. Ne çekelim? Yorumlara yazın. Hem abone, hem like, hem bildirim, hem yorum. Ama bildirimlere gerek yok. Ben daha çok bildirim istiyorum. En çok like ve abone. Onu istiyorum. Bu kadar. Ve unutmuyorsunuz like, abone. Hemen şuralarda, hemen altlarda falan yazar. Sonra bir de like, bu kadar. Ve burada kapatalım video. Hadi görüşürüz.